Çok güzel olmuş.
Her şey senin seçtiğin gibi.
Üç gündür bir şey göstermiyorsun ama.
Çünkü sürprizim vardı.
Nerede sürpriz?
O en sonda. Gel, burası annemin odası. Bak.
Ay, çok güzel olmuş.
Olmuş değil mi?
Çok beğenecek.
Ah, İnşallah. Ya hala inanamıyorum Reyyan. Yani annem burada bizimle olacak. Avluda oturacak. Mutfakta yemek pişirecek. Böyle odalardan sesi gelecek. Rüya gibi.
Zamanla anne oğul da olacaksınız.
Siz de gelin kaynana.
Gelin kaynana değil. Anne kız olacağız. Eğer izin verirse ona Dilşah anne diyeceğim hep.
İzin verirse ne demek ya? Seni tanımaya başladığında öyle bir sevecek ki. Bak kıskanabilirim ha, dikkat et.
Ee anneanne?
Onun odası aşağıda.
Nasıl mutlu olacak kim bilir.
Mercimeğin odası da bizimkinin yanında olacak.
Umut Miran. Umut.
Umut. Umut beyefendinin odasını birlikte yapacağız.
E, Azra'yı düşündün mü? O nerede kalacak?
Onun da odası aşağıda. Bakarsın sonra.
Tamam.
Çünkü önce sürpriz. Hazır mısın?
Hı, hazırım.
Kapa gözlerini.
Miran.
Kapa.
<laughs> Öleceğim bak heyecandan şimdi.
Ben de seni her sabah uyanıp gördüğümde işte aynen böyle oluyor.
Aman hiçbir fırsatı da kaçırma.
Kaçırmam.
Açacağım bak gözümü Miran.
Hayır, bekle. Dur. Bekle. Evet.
Baştan söylüyorum bak beğenmezsem her şeyi değiştiririm.
Ama beğenirsen bugün ben ne istersem o olacak.
İyi anlaştık.
Anlaştıysak hadi aç o zaman.
Sen benim seçtiğim eşyaları getir. Her şeyi getirmişsin Miran. Ya, ya ne yaptın?
Hiç. Sadece aşık oldum. Vallahi kalbimin derinliklerinde böyle seni mutlu görmek için çırpınan bir şey var. Her şeyi o yapıyor. Benim hiçbir suçum yok.
Benim eşyada falan gözüm yok ki. Ama neye dayanamıyorum biliyor musun?
Karizmama, yakışıklılığıma, tatlılığıma.
Bir insanın kolay kolay kaldıramayacağı şeyler yapıyorsun. Çok mutlu ediyorsun sen beni.
Evet. Şimdi asıl soruya geldik. Çünkü cevap benim için çok önemli. Beğendin mi?
Yani eksikler var.
Kıvırma. Kıvırma, beğendin. O zaman ben ne istersem o olacak.
Ne istiyorsun? Ya, ya ne yapıyorsun? Bakın annenler gelecek.
Daha değil.
Azra'yı almaya gitmen lazım.
Daha vaktimiz var.
Tamam, benim yemek yapmam lazım misafirler için.
Dışarıdan istetiriz, anlamazlar.
Miran.
Bahanen kalmadı değil mi?
Kalmadı.
Şu evdeki baş başa anımızın biraz tadını çıkaralım.
Çıkar. Sen kapı çalıyor.
Allah ben bir şey duymuyorum.
Miran hadi kalk.
Birini bekliyor muyuz? Hayır.
Ya annen geldiyse? Hı? Ya annen geldiyse?
Daha vakit var.
Miran. Ya Azra geldiyse ne olacak?
İhtimal yok.
Hadi.
Ne hadi? Ne hadi? Of!
Söylenme.
Of!
Evet. Yani günün yirmi dört saati var. O yirmi dört saat içinde bu saati buldun değil mi? Budur.
Merhaba.
Merhaba.
Eyvallah. Sen kime baktın?
Size baktım.
Hayırdır? Sen kimsin? Lütfü.
Nereden bildin?
Ne bileyim yani Lü'yle başlayan başka isim mi var? Varsa da attım tuttu.
Miran.
Evet. Hoş geldin Lütfü ama çok yanlış bir zamanda geldin. Ondan dolayı şimdi git, sonra gelirsin. Gel canım.
Aa Miran. Miran ne yapıyorsun? Ya kusura bakmayın. Siz ne için gelmiştiniz? Fırat mı?
Fırat.
Fırat mı yolladı seni?
He, Fırat.
Ah be aga, ah.
Ben Fırat şimdi yardımcı olsun diye mutfağa birini gönderecekti ya. Onun için mi geldiniz siz?
Mut, mut, mutfak için.
Ha, tamam, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş, hoş, hoş bulduk. Mutfak nerede?
Onun adı bundan sonra yanlış zaman Lütfü olacak.
Surat daha ilk günden.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.